Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Onur ve Mert Oyun'un yeni bir bölümünde daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle işinize yarayacak videolarla karşınızdayım. Bugün iPad, Android, e, iPad ve Android için ücretsiz uygulamalar göstereceğim ama bu işi bilgisayardan yapacağım. Hemen o zaman başlayalım. Google'ımızı açıyoruz. İlk önce bu bir. Buraya Google yazıyoruz. Bu iki. Şimdi benim bildiğim üç tane şey var. Hangisini kullanırsınız? Ben de üçü de yüklü bunların iPad'imde. İlki Wichar. Ama bunu büyük ihtimalle herkes biliyordur. Wichar yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz. Evet arkadaşlar, böyle oluyor. Buradan iPad, Android için fark etmiyor. Bir tane yani indirin. Yani iPad ise iPad'inize indirin. Ee, Android ise Android'inize indirin. İlki Wichar'dı arkadaşlar. İki. İki de herkes biliyordur. Tong bu. Buna da herhalde buydu. Herhalde buydu. Herhalde buydu. Bakalım. Bu mu? Ya bilmiyorum. Evet arkadaşlar, herhalde buydu. Ee, buradan da iPad gördüğünüz gibi iPhone, iPad, Android'in için buraya, Windows Mac için buraya, Windows Mac Android için buraya. Lan! Buraya da e, Windows, yine Windows Mac için de buraya. E, bunlar zaten Windows Mac. Neyse. Bu ikiydi. Şimdi size son olarak bir tane göstereceğim. Bunu, bu daha az biliniyordur ama. Yani büyük ihtimalle. Kuaiyong arkadaşlar. Ee, tıklıyoruz arkadaşlar. Yine Japonca, Çince, Arapça bir şey bir şey yazıyor. Tıklıyoruz. Yanında da Kuaiyong oluyor. Buraya girdiğimizde benimki iki nokta üç herhalde arkadaşlar iPad'imdeki. Buradan iPad için iPad'e, iPhone için iPhone'a, Windows için Windows'a tıklıyoruz. Yani her oyun indiriliyor arkadaşlar. Şunun gibi. Ki bende var zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın. Daha sonralarda e, işe yarayacak videolarla karşınızda olacağım. Hoşçakalın.